R. R. Ben niye R kaldım?
Çünkü ben demek nickin kapalı ya.
Rusça R. Ben mi demek?
Ben de Rusça mı biliyorsun?
Evet.
Ters R ben demek he?
Yok.
Düz R ne demek?
Evet, ters R ben demek. Abi hiçbir fikrim yok.
Sen.
Rusçam yok.
Sen orada sen.
Bunu nereden biliyorsun orospu?
Çünkü linkin kapalı olunca ben yazıyor orada.
Ya bu şey yürüttü.
Bu yayında beynini kullanma.
Niye?
Tamam.
Ben de iş tagains yazıyor.
O ben demek kanka, biliyorum onu ben.
Ben şimdi nereye gireceğiz Dayko?
Kanka yuvarlağın içinden geçen
Ben oralara bir şey.
Bacanak ne yapıyorsun?
çizgi A3A nok. Hadi.
Ne?
Taktiği verdim.
Ne B'ye mi gideceğiz, A mı gideceğiz?
Yayından bakarım ki. Tava bassana abi. Şey baksana.
A3A nok. Ama yuvarlak içinden de bir çizgi.
Be gidelim be. Bacanak bir şeyler yapıyor ama ne yapıyor? Büyü mü yapıyor?
Ben orayı mahvettim.
Ne yaptın abi, bunlar ne? <laughs>
Okulda bize Rusça öğretiyor.
Onlar ne harbi?
Oğlum bana.
İşte onlara hani oralara skill atabiliyor.
Oralara küfür edeceğim.
Başka yere atamıyor skill'lerini.
Aa niye öyle?
Twitch evimiz cyber babamız.
Öyle çar.
Oy ha? İzliyorsunuz mu One Tech'leri?
Oğlum burada yerde bir şeyler var ya.
Ha bir yere attım onları.
Karşıda Astra yok aynen.
Спасибо.
Bizimki.
Lan bu ne?
Спасибо.
Side arkası bile.
Hey privet.
Gördün mü nasıl tuttum onu?
Love HP.
Aa yedi beni, yedi beni, yedi beni.
Üçü, üçü de burada bu arada. Üçü de burada. A dönebilirsiniz.
Наш агент со Спайк убит.
O!
Üçü de oradaysa geldim vuralım.
Spike'ı düşürüverdim oraya.
Ananı tekim!
Sol.
Остался один враг.
Son Elbow'du.
Do.
Oy!
Kolaydı.
Astinsta adin brat.
Oğlum biz niye Türkçe oynuyormuşuz bu oyunu?
Их жизнь
Bunlar çok eğlenceli.
жертвуют их мне.
Ben onu taklit etmeye çalışıyorum. Çok kötü şeyler çıkıyor değil mi?
Dayı nasıl ama herkesi mahvettim az önce ya. Kimse kıpırdayamadı.
Emre hoş geldin canım.
Cyber Ghost'unu atar mısın abi?
Rusça he oyunu Rus. Oğlum ama bak bak Emre.
Спасибо. Спасибо.
Bak bak.
Иду на точку А.
İdinişte kaka.
La B'ye gitmiyoruz mu?
Savaşta gibi hissediyorum kendimi. Dinleme çok gaza geldim.
Бросаю ранец. Перезаряжаю.
Blok iş dedi benimki.
Остался один враг.
Çık biz de vurak lan. Ben arkamı döndüm ya, o bombayı attınız ya. Rusça ace ace demekmiş. Bana benim vandalım vardı. Benim bir vandal vardı. Şahin benim vandal vardı bir tane.
Иду на точку А.
İdinoçta toçko arkadaşlar.
Иду на точку Б.
İdinoçta be. Sikerim onlarını öldürelim.
Ultima num pronta. Bu iyi oldu ya.
Bu harbi farklı bir heyecan oldu ya.
Иду на точку Б.
İdinoçta toçko be. Bu ne? Ben daha bu çarın gittiği yerden gitmiyorum. FPS'im düşüyor.
Bu bizim mi amına koyayım?
Gitme oraya, gitme gitme gitme. Sen neden gittin bacanak?
İdina toçko be.
Ha!
Bacanak keşke oraya gitmeseydin ya. Ben adamları çekecektim oraya.
Ben bacana ateş ettim orada. Karşı rakip sandım bacana.
Мой город нуждается во мне. Я не могу отлучаться надолго.
Benim sus.
Покончим с этим побыстрее.
Benim çar çok konuşmaya başladı bunu alınca.
<laughs>
<laughs>
Bacanak gel, bura kırılıyormuş. Gel gel Ciber bak gel. Şu kırılıyormuş bak. Ama şey açılınca. Oyun açılıyor ya. Şimdi gel bekle.
Ya götten bilgiler alma.
Bak.
Kızım ben de bir sik bilmiyorum.
Gördün ya mı? Bak şuna da bak.
Kanka peki. Aynen şuna sık bir de. Onun solundakine sık bir de.
Biri bizi öldürüyor.
<coughs> E ben ses duydum.
Devam et.
Bu smoklar moklar da çok garip görünüyor ha.
Oğlum bak.
Kaç bakıcı deş.
Gitme, yaklaşma yaklaşma.
Haha idiot. İdiota.
Ya of.
Bir anda dönersin.
Öldüremedim.
Б. Остался один игрок.
Aslan adine grot.
Kanka biri
Şş, bende.
Low HP Cypher.
Иду на точку Б.
40 vurdum ben.
30 секунд.
Oğlum seninki susmuyor.
Ослеплю их.
Yo ben anlamadım.
Ослеплю их. Спайк у меня.
Şeyde karşı köşedeydi ama sen bilirsin.
<laughs> Delirdi ama.
Böyle bir şey mi var ya bu oyunda?
Пусть нервы будут натянуты, как тетива.
Böyle şey olabilir mi ya?
A'ya hiç gitmedik.
Chat farklı dilde yazmayalım bak. Türkçe takılın, oyundaki char diyor zaten. Bu setten sonra timeout atabilirsin farklı dilde yazana. Bir sub chat'e al, bir sıfırlansın şöyle bir iki dakika.
Уничтожим.
<coughs> Unichto şimdi mi deme?
Çalınsın.
Vurduk.
Иду по следу.
Перезаряжаю.
Вон они.
Перезаряжаю.
Перезаряжаю.
Бросаю ранец. Бросаю ранец.
Ay.
Спайк на А.
Beni o ittiren kimdi? Bombasıyla.
<laughs> Abi ben ya.
Ben daha konuşmuyorum onunla.
<laughs>
Остался один игрок.
Ananı sikeyim 100 vurdum bıçağla. Püh.
Сова, будь другом, найди их для меня.
Benim çar niye böyle konuşuyor sürekli? Cyber seni çok seviyorum. Teşekkür ederim canım.
A'yı neden oynayamadık?
Aleykümselam. Biz burada, biz burada. Buz atıyor çünkü. Bu şeyin içine giriliyor mu şuna?
Giriliyor.
Adamlar girebiliyor mu?
Ограничу обзор.
Yo ben bu körü böyle oraya süs olsun diye atıyorum.
Oo.
Bu körün amacı seni kör etmek değil.
Сканирую местность.
Sen kurban ol benim körüme.
Спайк мертв.
Спайк на А.
<laughs> Spike na ah.
Bekle geliyorum.
Остался один игрок.
<coughs> Skype na.
Мы здесь, потому что мы лучшие. Не забывайте это.
Bana oyunu
Kaç maçta rankım açılacak?
Şu an açık değil mi?
Sıfırlanmadı mı ranklar?
Bir maç atınca açılıyor.
He.
Nasıl ya?
Tamam, kaldığım yerden devam ediyordum. Bu nasıl sıfırlanma?
Oğlum biz girmedik mi?
Evet, kaldığın yerden devam ediyor zaten. Tam sezon bitmedi şu an.
Bizde niye rank şeyi yok?
Heh.
Biz ranked girmemişiz veya Almanca mı bozuk?
Ranked.
Almanca bozuk o zaman.
Yok, ligler gözükmüyor şu an.
Neredesiniz lan?
Достаточно.
Sen ranked oldun nereden? Anam bu ne? Bu ulti mi?
Burada mermi geçmiyor abi.
Evet,
Kur oraya. Mermi geçmedi.
Aa harbi geçmiyor ya.
Bekle bekle, benim şuraya silmem lazım.
Gözümü aldı abi benim bu.
Остался один враг.
Ben çıkabilir miyim?
Silahlı olan var mıydı aranızda?
Oğlum ne kadar güzel.
Nasıl ama çok iyi değil mi Çağrı?
Bayağı güzelmiş.
Şunu istiyor musunuz?
Vay. Bu harbi uçarlar susmamaya başladı kanka.
Evet, bu niye susmuyor? Niye oyunu Rusça aldın?
Benim harbi ilk başta
Kanka Rusçamı geliştiriyorum mesela bak.
Спасибо. Иду на точку Б.
İdina Toçko B.
B mi?
Ben B'ye gidiyorum diyor.
Патрон запущен. Ограничу обзор.
Веду разведку.
Бросаю ранец.
İki tane side içi.
Ya ooo. 40 vurdum ona, o öldü.
Остался один игрок. Спайк на Б.
Beytir Taha.
Kanka oğlum bir kişi de konuşmuyor. 3 kişi konuşuyor. Hem senin çar konuşuyor hem benim çar konuşuyor amına koyayım.
Взяла спайк.
İlk kaptın.
Üçü de B bu arada.
Ben böyle alırım ha.
Yalan yedi Cyber'a ya. Koştu şey yaptı.
Cypher eksi 60. Kimse yok burada ya.
Tam gelecek.
30 секунд.
Остался один враг.
Ay! Nami Rami diyorum sana ya.
Ama ben ne dedim? Ben böyle alırım dedim.
Tamam atsana kanka.
He sen ondan dedin öyle şeyler.
<laughs>
Abi ben de alabilir miyim bir tane?
Hadi atayım sana da, el aldık o kadar.
Экономлю. Закупаюсь.
Rahmi Şahan'ın yürüyor lan.
Kırıyorum bunu.
Adam şey açıldı. Nere ora o Almancasını söylemem lazım.
Ты труп.
Adam Ausgang açıldı. Ausgang.
Heal var mı? Yok bizde değil mi? Ya ikisi de burada.
Allah'tan reflekslerim ya.
Остался один враг.
Diğeri A'daydı. B temiz.
CT'de. <coughs> Let's one CT my friend.
30 canım kaldı, beni vurdu.
Gezegen at. Gezegen at, uzay mekiği at.
Olmuyor.
Сканирую местность.
Zeka oyunuyla yeniyor.
У нас куча времени. Здесь и сейчас. Это наше здесь и наше
Oynadığınız Rus server mı? Yo, Avrupa'daki bütün sunucuları ekledik. Kim bilir hangisi geldi. R.
Sova.
R.
Bro. Where is this server bro?
Where is the server bro mu? <laughs> Server nerede?
Oğlum adam nereden bilsin? Adam 48.
Açık adres verecek şimdi.
<laughs>
A mı gidiyor?
Lan
Bekle.
dur ben bir Almanca konuşayım mı? Ellenbegen, Areal, Teleporter, Garten Lang.
Ослеплю их.
Lan bendeki bu aim de olmasa.
Oğlum ne oluyor?
Остался один враг.
Baby like face.
35. Bir daha Phantom almıyorum.
Ben şu peçeteyi yastık olarak kullanayım.
Cyber skill diyorum sana ya. Yine prefire yalan yedik.
Ananı sikret edeyim derken öldüm. 80 vurdum adama. Lambaya girdi.
Lambaya girdi.
Lambada. Merittürüm bar e ya. Masanda peçetem var. Evet, peçete değil. Havlu. Peçete havlu, kağıt havlu.
Kağıt havli.
Kağıt havlu. Peçete ne arıyor masanda?
So can you drop me bro?
Genç adamız.
Thanks bro.
Bir şeyler döküyoruz. Kanımız kaynıyor. Ben odamda yemek yediğim için.
Ben ayarlıyorum her şeyi. Dalın bacanak.
Tamamdır abi.
Иду по следу.
Yok edeceğiz burayı. Yok. Ya long'da ya. 120 vurdum, can çekiyor.
Ставлю завесу.
Ok geldi.
Один игрок.
Bu bıçak kırılmıyor ya. Ben inanmıyorum bunun kırıldığına.
Ah.
До смены сторон один раунд.
Не экономьте. Тратьте все, пока не пропало. Нужна пушка.
Hey Sova. Please my friend.
Спасибо.
Spasiba.
Ne demek supasiva?
Teşekkürler.
Danke ne demek?
Teşekkürler.
Hayır, danke schön, teşekkür ederim.
Niye iki tane aynı var?
Daha neyse. Bu arada biliyorum şeyin kırıldığını. Ben sadece inanmıyorum. Böyle bir şeyin hani bilmeme rağmen inanmıyorum. Bildim. Heaven.
Aa. Biri Heaven AWP, biri CT. O ne oldu lan?
Есть.
Смена сторон.
Они моя энергия.
Bacanaklarım.
Нужна подзарядка.
Lan ne oldu? Ulti geldiydi benim.
<laughs>
O uzatmalara kaldı bacanak ya.
Hadi ya.
Lambara. Meturum mumbara. E Ya yarın noç.
Bir tane iyi oynayan be.
Gelsene açalım. Tabi.
Evet chat, ne yapıyorsunuz?
Cyber'la açıl oğlum. O sever.
Olur, pikleriz.
Chat'te konuşuyor ya.
Sen niye uyuyorsun?
Tamam.
<laughs>